Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün sizlere gençlik aşılarından bahsetmek istiyorum. Gençlik aşısı sıvı yüzgerme nasıl kombin ediliyor? Sıvı yüzgerme adı üzerinde aslında gençlik aşıları da sıvı enjectable ürünler. Bir de dolgular da biliyorsunuz jel kıvamında sıvı ürünler. Genelde cildin bazı bölgelerine dolgu uygulanırken ve genelde bu dolgularda artık kemik dolgu tercih ediliyor ki kontür lift etkisi yaratsın, volümlü durmasın ve böylelikle yüzünüzde dolgu olduğu ifadesi olmasın ve diğer kalan bölgelerdeki cilt sıkılığı ve liftingi için de gençlik aşıları kombin edilsin gibi aynı seansta yapılabilecek işlemler mevcut. Bu dolgu uygulamaları tek seansta yapılabilirken dediğim gibi gençlik aşılarını kişinin ihtiyacına göre bir seansta yapabiliriz. Belki bir seans yapıp dört altı ay sonra gelin diyebiliriz vakaya ya da üst üste seanslarda yapıp bu sefer bir sene sonra gelin diyebiliriz. Burada kişinin yaş aralığına ve ihtiyacına göre e, ulaşacağımız hedefe göre bir de aynaya baktığımızda ulaşmak istediğimiz hedefte farklılık var. Mesela ben yan döndüğümde şurada hafif gülerken marionetimde olan küçük kırışıklığa takılmıyorum. otuz yedi yaşındayım ve çok hafif kalması gerektiğine inanıyorum. Ama bu demek değildir ki elimle cildimi çektiğimde elastikiyetimin nasıl olduğunu çok önemsiyorum. Çünkü bunu geç yerine koyabiliyoruz. İşte gençlik aşıları ve diğer ek uygulamalardan asıl beklentimiz bu elastikiyetin daha iyi halde kalması ve yine lifting etkisinin daha iyi olması. Dolayısıyla kişinin aslında kendi yaşının daha iyisi olacağı şekilde düşünebilirsiniz gençlik aşısı uygulamasıyla ve geleceğe yatırım yaptığında düşünebilirsiniz. Peki şimdi bu gençlik aşılarında yine söylüyorum, başka şeylere pozitif etki yaratmayacak mı? Mesela ben olsam bana bunu sorarım. Evet, gençlik aşılarının içerisinde bazen başka kombinler de yapabiliyoruz. Çünkü ne dedim size? Mezoterapinin alt başlığı gençlik aşıları. Amacımız eğer lift etmek, çizgileri açmak ve nem vermekse bu gençlik aşısı oluyor biliyorsunuz. Ya da ince kırışıklıkları açmaksa bu gençlik aşısı oluyor biliyorsunuz. Ama bu demek değildir ki o nemin artması, cildin kuruluğunu biraz tazelemesi aynı zamanda cilt lekelerinin de biraz sönmesini sağlar. Ya da bir kişinin cildi kuruyken rozeleri daha atak gözüküyorsa ya da kılcalları daha belirgin oluyorsa onların da biraz sönmesini sağlar. Ama ana konu biraz daha cilt hastalığı tedavi etmekse bu sefer mezoterapilerdeki diğer etken maddelere başvurmak gerekiyor. Burada en büyük yanlışlık tek bir ürünle bütün bölgelerin daha iyi hale gelmesini ve bütün sorunların gitmesini düşünmek olur. Ama orada bizim şöyle bir durumumuz devreye girebiliyor. Master hekimler mezoterapilerin içeriklerine çok hakim olduğumuz için ve hangisinin hangisiyle etkileşiminin daha iyi olduğunu iyi bildiğimiz için size özel kokteyller de yaratabiliyoruz. Dolayısıyla bir anda sizin gözeneğiniz, lekeniz, kuruluğunuz, cilt parlaklığınız gibi aynı anda etki edebilecek şeyleri de enjekte edebiliyoruz.
Ya da zaten buna da uygun firmalar bir sürü kokteyl geliştirmiş durumda ve biz içeriklerine çok hakim olduktan sonra doğru kişiye doğru materyali tercih ediyoruz. Ve genelde bu tarz bir şeyde şunu bekleriz yanıt olarak. Evet, ben bir yanıt aldım, o yüzden de devam etmek istiyorum. Ama eğer ki siz beklediğiniz yanıtı almadıysanız bilirsiniz ki cildinize kullanılan malzeme hafif kalmış olabilir. Bu ne demek? Mesela daha gençlere uygulanan sırf ışıltı veren bir malzemeyi ne kadar güzel olsa da daha ileri yaşta birine uygularsak ona yeteri kadar nem ve ışıltı vermeyebilir. Ona konsantrasyonu daha yüksek bir ürün uygulamamız gerekebilir. Bu da maalesef hayatın kaçınılmaz kuralları arasında yer alıyor. Ya da yine aynı şekilde vitamin değerleri daha iyi olan, beslenmesi, uyuma kalkması, stres yönetimi daha iyi olan birine uygulamakla bu tarz konularda biraz geri kalmış, başından kötü hastalık geçmiş birine uygulamak arasında fark var tabii ki. Dolayısıyla bu süreci yönetirken kişinin bağışıklığını güçlendirecek, cilt bariyerini güçlendirecek, gerekirse ekstra supplement öneriyoruz biliyorsunuz. İşte kolajen tüketimleri, glutatyon tüketimleri, yüksek doz C vitamini tüketimleri, başka vitamin eksiklikleri varsa onların eklenmesi gibi ekstra supplementlar ya da N A D, N A D tedavisi gibi antioksidan mekanizmasını çalıştıracak hem ekstra içilebilir, tüketilebilir ürünler ya da e, damar yolundan verilebilir ürünlerle de bu sistemi e, up etmeye, yani yükseltmeye çalışıyoruz. Ve bu da ne oluyor? Enjekte ettiğimiz ürünlerin verimliliğini ve ciltte yarattığı sonucu çok pozitif etkiliyor. Yani işin şiddetine göre kombin işlem değişiyor. Ya da güldük, ince ciltlerde, çok yağlı olmayan ciltlerde göz kenarındaki kaz ayakları daha aşağıya uzanır biliyorsunuz. O bölgeye de keza gençlik aşısı ekstradan yapmak gerekiyor. Bir lift edecek aşı sadece o çizgiyi açamayabilir. Ya da o bölgeye ekstradan yine bir kalsiyum hidroksiapatitle lifting yapmak ya da daha ince bir saten dolguyla açmak ya da örümcek ağı koymak gibi ekstra bir cihaz kullanmak gibi başka kombin de yapmak gerekebiliyor. Dolayısıyla burada vakaya göre gene ne yapacağımıza doğru karar verdikten sonra aynayla barışıklığınız çok artıyor. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, iyi hafta sonlarınız olsun. Gelecek hafta görüşmek üzere yine Doktor Sevgi Ekiyor'la birlikte.